Biliyorum ki saç konusunda karar vermek oldukça zor bir süreç. Önce saç dökülme sorununuzu kabullenmeniz gerekiyor. Sonrasında ilk adımı atmanız gerekiyor. Biliyorum ki bir sürü endişeniz var, bir sürü sormak istediğiniz sorunuz var ve nasıl olur, nasıl yaparım, bu bir peruk mudur, bu bir <laughs> protez midir, nasıl uygulanacak vesaire bir sürü bir sürü bir sürü sorunuz var kafanızda. Ve en önemlisi ben kullanabilir miyim sorunuzla zaten biliyorum ki çoğunuz geciktirmiş oluyor bu kararınızı. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu sorunuza cevap vermek için tabii ki denemeniz gerekiyor. Fakat deneme yapabilmeniz için sizin için provayı geliştirmiş olduk ve prova esnasında zaten saçınızı deneme şansına sahip oluyorsunuz ve saçınızı hissediyorsunuz. Ne kadar doğal olduğunu, ne kadar güzel olduğunu, ne kadar kolaylıkla kullanabileceğinizi anlıyorsunuz ve tabii ki Aralık ayı geldiği için yeni senede birçok şey değişecek. Korkarım ki üretim süreçlerinde bir değişiklik söz konusu olabilir. Çünkü aşırı çok yoğun bir talep var. Dolayısıyla planlıyorsanız ya da düşünüyorsunuz ya da gerçekten soru işaretiniz varsa, çünkü bize geldikten sonra keşke daha erken gelseydim diyorsunuz. Dolayısıyla bunu dememek için hemen randevu alın, gelin görüşelim. Zaten görüşmelerimiz ücretsizdir. En azından bu sene yepyeni saçlarınıza ilk adımınızı atmış olursunuz ve seneye harika saçlar sizi bekliyor olacak. Hadi bakalım, ilk adımı Aralık ayında atma zamanı. Takipte kalın. Bye bye.